Çıkaralım. Bura bizim şeyimizi gösterecek inşallah. Yani çekilen sıkıntıların karşılığının ne olduğunu gösterecek. Zaten uğradım patronlar.
Geldi biraz daha geldi.
Yapmış olduğumuz bu çalışmayı da ana caddeden başlattık. Ana caddeden başlatacağımız için de burada biz yağmur suyu hatlarını yapmıştık. Su hatlarını değiştirmiştik. Kanalizasyonu yapmıştık. Bir de müteahhit firmaya ki alması muhtemel olan firmaya rica ettik. Sağ olsun buranın doğalgaz hatlarını İstanbul yolundan belediyenin önüne kadar olan yaklaşık 1 kilometrelik yerin doğalgaz hatlarını bize kutularıyla beraber koyuverdi. Yani Allah izin verirse bu hatta yarın eşme, deşme, kazma gibi herhangi bir husus söz konusu olmayacak. Biz belediyecilikte en zor görülen, uzak durulan, kaçılan, en yüksek maliyetli, yapılırken de en fazla sıkıntı veren iş olan altyapıya girdik. Çünkü bu ilçeyi, bu ilçe insanını seviyoruz. Bu çalışmaların da sonuna geldik. Kanalizasyonumuz daha önce bitmişti zaten. Su hatlarımız devam ediyor. Bu alanlarda bitti. Yağmur suyu hatları bitti. Buranın doğalgazı da bitince geriye asfalt işi kaldı. Asfaltı da biz yaparken sizlerin gördüğü gibi normal mevcut olanın üzerine daha önce imkansızlıklar sebebiyle yapılanlar gibi 5 santim 8 santim asfalt serip geçmedik. Ne yaptık? Önce 20 santim yeri kazdık. Tesviye yaptık. Bu tesviye sonrası gördüğünüz gibi bugünkü mekanik malzemeyi serdik. Üzerinde bulunduğumuz finişerle, silindirle bunları asfalta hazır hale getirdik. Nasip olursa yarın bu alandaki sıcak asfalt atılmış olacak. Biz altyapıya başlarken demiştik ki güzellikler sabır ister, sabrınız için teşekkürler. Şimdi bir şey daha söylüyoruz biz. Osmancıklı sabrının karşılığını görecek. Ve bizim hedefimiz bu güzellikleri en kaliteli şekilde insanımıza sunarak, günü kurtarmak değil, geleceğe yönelik çalışarak insanımıza sunmak. Nitekim şu asfaltı biz biraz önce ifade etmiş olduğumuz gibi mevcudun üzerine 5 santim 6 santim bir sıcak asfalt sermiş olsaydık maliyeti 3'te 1 olurdu, sıkıntısı da bu kadar olmazdı. Ama bu kaliteli olmazdı, günü kurtarmak olurdu. Biz başladık başlayalı icraatlarımıza, belediye başkanlığına günü kurtarıcı hiçbir işe talip olmadık. Biz hep geleceği düşünerek, ki seçimlerde öyle ifade etmiştik zaten, gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz dedik. O yüzden her şeyin en güzeli layık olan ilçemiz insanla en güzelini sunduk, sunmaya da devam edeceğiz.
Sizlerin de bildiği gibi hastane alt geçidinin altındaki Yaşar Okuyan Caddesi'nde dün sıcak asfaltımız atıldı. Oradaki güzelliği gören insanlarımız bizlere teşekkür ediyor. Tabii asfalt atıldı, büyük bir güzellik. Biz orayı, burayı çok ayrı özel aydınlanmayla farklı bir konuma getireceğiz. Yapmış olduğumuz o güzelliği daha da güzel bir şekilde insanımıza küçük masraflarla nasıl sunulacağını göstereceğiz. Şimdi biz yapmış olduğumuz altyapı problemi olmayan yerlere yapmış olduğumuz 75 kilometre asfaltın yanında altyapı problemi olan yerlerde ki oralarda kaplama asfalt yapmıştık hepinizin bildiği gibi. Buralarda sıcak asfalt atarak merkezin ihtiyacı olanı sunmaya çalıştık. İleri aşamalarda doğalgaz çalışmaları yapıldıktan sonra o diğer kaplama asfalt yaptığımız yerlerde haliyle bir tahribat olacak. O tahribatı düzeltirken ana caddelerde nasip olursa 3-5 yıl içerisinde oralarda da ana caddelerde mevcut tesviyesi yapılmış oluyor. Hazır kaplama asfaltın üzerine 5 santim sıcak asfaltla bu güzelliği ilçemizin her yerine ulaştıracağız. Bu yapılacak işler bizim için sıkıntı veren işler değil. Sıkıntı veren işler altyapıydı. Hem maliyetinin yüksekliği sebebiyle hem yapılırken gerek toz, gerek çamur, gerek su patlamaları sebebiyle sıkıntı veren işlerdi. Ben daha önce değişik şeylerde, toplantılarda ifade ettim. Bizim şu ana kadar yapmış olduğumuz işler 5 yapıyoruz, 1 gösteriyor. Bundan sonraki işlerimiz 1 yapacağız, 5 gösterecek. Ve yaparken de vatandaşa sıkıntı veren bir iş olmayacak. Osmancık her şeyin en güzeline layık. Biz de en güzelini sunmaya devam ediyoruz. Biz izlemeye devam edin diyoruz. Kalfalık döneminde ki çıraklık dönemimiz bitmek üzere. Kalfalık döneminde bu mükemmeliyetin nasıl ilçeye yansıdığını inşallah bütün insanımıza göstereceğiz. Bize dualarını, desteklerini devam ettirsinler diyorum. Belirlediğimiz 3-5 kilometrelik yol daha var. Oralara artık doğalgazı beklemeyelim, sıkıntıyı azaltalım diyoruz. Doğalgazda da sıkıntımızı yani oraları tekrar kazarak ki özel asfalt kesme makineleri var. O şekilde yapalım diyoruz. En azından merkezi yerlerdeki sıkıntıyı biz azaltıp insanımızı biraz rahatlatırsak ki şu ana kadar sabrını suistimal etmemeye çalıştık. Sabrını suistimal etmeden olabilecek güzellikleri tamamen sunmuş oluruz.
İyi, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Doğalgazla ilgili zaten çalışmaları biliyorsunuz. Önceki gün etüt projeden arkadaşlar geldi. O çalışmalarda bir taraftan devam ediyor. İlçemiz hayalinde olmayan şeyleri bile gerçekleştirmeye başladı. Bu tabii Sayın Başbakan'ın ak siyaset anlayışının ak hizmet yansımasıdır. Böyle bir şeye talip olduğumuzda, hele hele AK Parti'den talip olduğumuzda çok büyük sorumluluğumuzun olduğunu biliyoruz. Ona göre hizmet yapıyoruz. Vatandaşın, kamunun, belediyenin kuruşunu zayi etmeden, israf etmeden, israf ettirmeden hizmete aktarıyoruz. Bu hizmete aktarma sebebiyledir ki büyük altyapı projesiyle beraber 7-8 dönemlik büyük altyapı projesini bir tarafa çıkarsak 3-4 dönemlik bir işi biz bir dönemde gerçekleştirmiş oluyoruz ki 75 kilometre asfaltıyla, 32 parkıyla, gençlik spor kompleksiyle, bu büyük altyapı projesi haricinde yaptığımız 25 kilometre kanalizasyonuyla bizim için hizmette bir sıkıntı yok. Kalenin projesinin ihalesini de daha önce duyurmuştuk sizlere. Kültür Bakanlığı'ndan ekipler geldi. Birinci etap olan yürüyüş yukarı çıkışın kolaylaştırılması ve aydınlatmayı da sağlayıp inşallah o güzelliği de gece özellikle yansımasını da insanımıza göstereceğiz. Saat Kulesi'ni, yenilenmiş Saat Kulesi, yeni değil. Çünkü vatandaşımızı dinledik. Kimisi mevcudun yenilenmesi, çoğu mevcudun yenilenmesi, bir de bizim hizmet anlayışımız olan israf olmaması açısından mevcudun yenilenmesi şeklinde yapılsın istedi. Biz de bu isteğe duyarsız kalmadık. Yenilenecek ama yeni yapılmış olduğu hiç, yani o eskisinden eser kalmayacak, havuzuyla, özel aydınlatmasıyla mükemmel bir saat kulesi olacak.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.